Şimdi bakar mısınız arkadaşlar? Çatır çatır böreğimiz. Ben susuyorum, lütfen dinleyin. Şuradan keseyim sizin için. Çok sıcak olduğu için arkadaşlar şöyle bir dilim çıkarayım dedim ama herhalde çıkaramayacağım. Çatal getireceğim. Kapattırayım. Şöyle bir parça çıkaracağım sizin için arkadaşlar. Çünkü çok aşırı sıcak. Bakar mısınız? Şöyle alıyorum bir parça. Şu şekilde bakın. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Bakar mısın? Bu şekilde şu pul pul bu şekilde atıyor. Çok çok sıcak. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bakın. Pul pul böreğimiz dökülüyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Sıcak. Bakar mısınız nasıl? Çıtır çıtır çıtır. Bu güzel böreğimi sizlere öneriyorum. Hepinize afiyet olsun.